Merhabalar arkadaşlar. En iyi bir soruyla karşınızdayım. Hemen soruya geçelim. Her ağırlıktan bir adet olma şartıyla kırk kilogram domates dört adet ağırlıkla kaç kilo istenirse istensin tartılabiliyor. Bu ağırlıklar neler demiş. Eğer ki bir kilogram domates istenirse elimizde bir kilogram adında bir ağırlık bulunmalıdır. iki kilogram domates istenirse ikiyi mi koyacağız? Bunun yerine üç kilogramı deneyelim. Çünkü üç kilogramla hem ikiyi tartabilirim hem daha fazla ağırlık tartabilirim. Nasıl? ikiyi, üçü buraya, biri buraya koyup yanına domates koyarak dengeye gelmesini beklediğimde domatesi iki kilogram denk gelecek. beş kilogram içinde beşi mi koyacağız? Bunun yerine altıyı koyalım çünkü altı ile bir yardımıyla zaten ben altıyı sola, biri sağa, yanına domates diyerek beş kilo bir domatesi dengeye getirerek tartabilirim. E o zaman bunun yerine de yediyi kullanalım hocam. Kullanalım. yedi yazalım biz bunun yerine yedi kilogram olsun. yedi ile biri kullanarak altıyı da tartabilirim. yedi ile biri kullanarak beşi de tartabilirim. beşe de gerek yok. yediyi buraya, biri yanına, üç yanına artı domates. Bu da size beş kilo domates demektir. Peki hocam böyle sabaha kadar gidecek miyiz biz? Onun yerine dokuzu deneyelim en son. Nereye kadar tartabilirim? dörtten sonraki her şeyi tartabiliyor muyum? dokuzu buraya koyup, üçü buraya, biri de buraya koyup yanına domates eklersem arkadaşlar domatesin beş kilo gelir terazi dengeye geldiğinde. altı kiloyu nasıl tartarım? üç artı domates, sol tarafın dokuz kilo, yine terazi dengede. Daha sonra fark etmelisiniz ki bir kilogram, üç kilogram, dokuz kilogram aslında üçün kuvvetleri üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, üç üzeri iki ve üç üzeri üç diye devam etmeli. Yani aslında son ağırlığım yirmi yedi. Arayarak bulamazdık zaten. Peki bir kilogram, üç kilogram, dokuz kilogram ve yirmi yedi kilogramın hepsinin toplamı ne yapar? Elimizle toplarsak kırk sonucunu buluruz arkadaşlar. Sorumuz bu kadardı. Unutmayın ki gördüğünüz ağırlıklar yardımıyla bir kilo, üç kilo, dokuz kilo, yirmi yedi kilo yardımıyla kırka kadar olan bütün sayıları tartabiliriz. Siz de yorumlara yazın hangilerini tartamadığımızı beraber konuşalım.